Çocuklar oyun parkına sığındı. Gördüğünüz gibi köpekler var. Mahallede şu gördüğünüz köpeklerin hepsine alışığız da şu karşıdaki özellikle siyah bir köpek var. Şöyle yanaştırırsam. Bu köpek pitbull cinsi. Yani biraz ciddi, biraz demeyeyim, ciddi anlamda tehlike. Sahipsiz. Şu pitbull olaylarına sahiplenmesi nedeniyle sahipsiz kalan köpeklerden muhtemel. Üzerlerine almadıkları için hayvanları dışarıya bırakıyorlar. Şuna bakın. Kara bir şey. Bakın çocuklar
Çocuklar, çocuklar inmeyin oradan. İnme inme, belki şey yapar Tuna.
kendi aralarında da gördüğünüz gibi kavga var. Mahallenin tüm köpekleri. Allah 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 Allah. Düşünün ki kendinizin veya da bir çocuğunuzun bu köpek sürüsünün içinde olduğunu. Allah'ım korusun, gerçekten çok tehlikeli.